Bodrum'dan merhabalar. Bugün sizlere ZEMLAK YouTube kanalı için Bodrum Gümüşlük Karakaya mevkiinde bir villanın tanıtımını yapacağız. Villamızın tanıtımını projemizin satış yetkilisi olan Sena Hanım yapacak.
Merhabalar öncelikle Uzay Bey. Merhabalar, Gümüşlük Karakaya'da harika bir projedeyiz. Projemizde toplamda dört adet villamız bulunmakta. Hepsi tek kat üzerine kurulu. üç yatak odası, üç ebeveyn banyosu, bir artı bir müştemilata sahip. Aynı zamanda üç tane kapalı otoparkımız, bir tane açık otoparkımız mevcut. Ev tamamıyla akıllı sistem, yerden ısıtma, V R F sistemi, şöminemiz mevcut. Sonsuzluk havuzumuz, jacuzzi'miz ve ateş çukurumuz var. Bu harika projenin aynı zamanda panoramik deniz ve doğa manzarası mevcut. Deniz manzaralı oldukça büyük bir sonsuzluk havuzumuz. Havuzumuzun hemen yanında jacuzzi'miz. Onun yanında geniş bir ateş çukurumuz bulunmakta. Burada üç adet kapalı otoparkımız bulunuyor. Hepsinin kendine ait otomatik panjur sistemi mevcut. Eğer müşterimiz isterse üç otopark bana fazla, ben bir odayı daha e, misafir evi yapmak istiyorum derse otoparklardan birini misafir evine çevirebiliyoruz. Burada da evimizin kendine ait özel olan bir artı bir müştemilatı bulunmakta.
Burası evimizin hemen altında yer alan deniz manzaralı bir artı bir müştemilatımız.
Burada açık otoparkımızın bulunduğu alanda bir elektrikli şarj istasyonu bulunmakta.
Hoş geldiniz.
Hemen solda, eve girişte solda hemen ortak bir V C bulunmakta.
Ortak V C alanımız bulunmakta.
Evet.
Burada evimizin kendine ait vestiyer alanı mevcut. Hepsi içerisinde led ışıklı. Hemen sağ tarafta ebeveyn banyolu bahçeye aksesli bir odamız mevcut. Dolaplarımızın hepsi özel tasarım. Kapılarımız ceviz. Süpürgeliklerimiz de aynı şekilde. Hemen sağ tarafta salon ve Amerikan mutfağımız mevcut. Evimizde yerden ısıtma var. Alman markası Frankesche. Geniş bir salonumuz var. Ayrıyetten şömine kullanımı mevcut.
Evimiz brüt üç yüz metrekare, iki yüz elli metrekare net kullanım alanına sahip, üç seksen tavan yüksekliğimiz var. Bu da evi oldukça ferah ve geniş gösteriyor. Burada yine ebeveyn banyolu bir odamız mevcut. Banyolarda tamamen Geberit ve Hansgrohe markalarını kullandık. Burada ise gizli bir giyinme odamız var. Yerdeki ışık sistemi yürüdüğümüzde kendisi otomatik olarak yanıyor gece. Burada ekstradan çamaşır kurutma ve yıkama alanımız mevcut. Tüm evlerimizde otomatik panjur var. Burası geniş bir master bedroom.
Her odadan ışığımız bulunmakta.
Her odadan bahçeye aksesimiz var, evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bodrum'dan sevgiler.